Ondan sonra şöyle buyurdu diyor. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu dedi ki vedittu enni kad ra'eytu ihvani. Keşke ben kardeşlerimi görseydim dedi Efendimiz Aleyhisselam. Bunu söyleyince ashab-ı kiram biraz pek zoruna gitti. Dediler ki onlar da ya Resulallah elesna bi ihvanik. Ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz ya Resulallah? Savaşa gittik, zorluk gördük, hicret ettik, o kadar sıkıntıya maruz kaldık. Biz senin kardeşlerin değil miyiz ya Resulallah? Efendimiz buyurdu ki siz benim ashabımsınız. Tabi ashab daha üstün ama bize de bir fazilet var. Buyuruyor ki benim kardeşlerim beni görmeden benden sonra geldiği halde bana iman eden kişilerdir. Elhamdülillah. Evet, o da Sofi kardeşlerim önemli, kolay değil. Aradan 1400 sene geçmiş. Peygamber Efendimiz'e ümmet olmak Allah'ın bize büyük bir fadlı, büyük bir keremi. İşte bugün şurada diyelim ki camide olan Müslümanların oranı belki %10'dur. Belki %5'tir Sofi kardeşlerim. Ama diğerlerine nasip etmiyor Allah Celle Celaluhu. Hamdolsun Allah-u Teala bize ümmet olmayı bize nasip eyledi ve aynı zamanda ümmet olmakla beraber onun muhabbeti için burada bir araya gelmeyi Rabbül Alemin bize nasip etti. İşte benim kardeşlerim benden sonra geldiği halde beni görmeden o mübarek yüzü Rabbül Alemin bize nasip eylesin ya Rabbi. Ya Rabbi. Onun sancağı altına bizi kavuştursun. Onun nazarını, sohbetini, mübarek yüzünü bize nasip eylesin Sofi kardeşlerim. Aslında biz öyle olacağız ki onun aşkından, muhabbetinden durmamak lazım. Ha? Onun sevgisinden Rabbül Alemin bize nasip eylesin. O gerçek muhabbeti nasip eylesin. Ya Rabbi. Ya Allah. Allah-u Teala Celle Celaluhu kalplerimizi Efendimizin muhabbetiyle ihya eylesin.